Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere arabamızın eski olan teybini yeni bir teyple nasıl değiştirilir, bağlantı kabloları nasıl yapılır, bunun hakkında bir videomuz olacak. Buyurun başlayalım. Arabamızın eski teybini tornavida yardımıyla yanlarından söküyoruz arkadaşlar. Daha sonra anten kablosunu çıkartalım. Anten kablosunu söktük arkadaşlar. Şimdi kabloları göstereyim. Burada görmüş olduğunuz soket direksiyon kumandasına ait. Ama bizim takacağımız teypte direksiyon kumandası yok. Normal bir teyp. Daha sonra da şu görmüş olduğunuz kırmızı kablo artı 12 volt, mavi kablo otomatik anten, sarı kablo kontak ucu, siyah kablo ise şase eksi uç arkadaşlar. Tabi biz soketimizi bağlarken şu şekilde bağlayacağız. Kırmızı artı uç, sarı kontak uç. Biz aracımız kontak kapalı olduğu halde teybimizin çalışmasını istiyorsak kırmızı ile sarı kabloyu birleştirip kırmızı artıya vereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde aracımız hem kontakta hem de kontaksız teybimizi çalıştırabileceğiz. Daha sonra da siyah kablomuzu da şase kablosuyla birleştireceğiz ve güç kablolarını yapmış olacağız. Daha sonra da hoparlörlerle ilgili kablolarda şurada görmüş olduğunuz çoklu olan kablolar. Bu kablolar ne işe yarıyor dersiniz arkadaşlar. Bunlar arka, ön, sağ, sol hoparlörlerin artı ve eksi kabloları. Kabloların bir tanesi böyle çizgili olur. Diğeri ise düz renk olur arkadaşlar. Çizgili olan eksi uç, diğer ise artı uç bu araçta. Bu şekilde şöyle göstereyim. Teybimizin artı ve eksi uçlarını belirleyip hoparlörlere bağlıyoruz. Mesela yeşil uçta siyah bir çizgi var ve normal yeşil var. Beyazda da siyah bir çizgi var, normal beyaz var. Bu şekilde artı eksi hoparlörlerin bağlantılarını yapacağız. Ölçü aletimizin kırmızı probunu kırmızı kabloya, siyah probunu siyah kabloya değdireceğiz ve buradan 12 voltu okuyabileceğiz. Aynı şekilde sarı kablodan da 12 volt kontak voltajını okuyacağız arkadaşlar. Güç kablolarını birleştirdik. Kırmızı ve sarıyı birleştirip kırmızı ile 12 volta, siyah şaseyi de şase ile birleştirdik. Şimdi sıra geldi ses kablolarını bağlamaya.
Evet arkadaşlar, ses kablomuzu da taktık. Artılar artı, eksiler eksilerle. Eğer kafanız karışırsa bir deneme yanılma yöntemi yapın arkadaşlar. Önce bakın ses gelmiyorsa kabloların yerlerini değiştirin. Bu şekilde deneme yanılma yöntemiyle de siz bulabilirsiniz. Birazdan da bir teybimizi takıp deneyeceğiz. Hemen şöyle göstereyim bağlantıyı. Teybimizin bu kırmızı ucu, şurada yazan ACC dediği kontak ucu arabamızın kontak ucuyla birleşiyor. Sarı uç. Yani şu kalın sarı uçla birleşiyor. Şuradaki kalın sarı uçla birleşiyor. Ondan sonra sarı uç artı 12 volt ana enerji. O da sarı uçta arabadan gelen şu ana 12 enerjiyle birleşiyor. Zaten siyah şase uç. Maviyi kullanmıyoruz. Otomatik anten. Bu şekilde kontağı açtığında teybimiz çalışmasını istiyorsak sadece bu teybimizin ACC yazan kontak ucunu arabadan gelen sarı kontak ucuyla birleştirmek. Videomuzun montajı bitti. Şimdi kontağı açarak enerji verelim. Evet arkadaşlar, kontağa bağladığımız teybimiz şu anda çalışıyor. Kontak kapandığında da kapanacak. Şu an direksiyon kumandası aktif değil. Direksiyon kumandası hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa kanalımızda direksiyon kumandası nasıl bağlanır, nasıl aktif edilir hakkında bir videomuz var. Oradan da bakabilirler. Umarım yardımcı olmuşuzdur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum.